Tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü burcumuz terazi burcu erkeği. Terazi burcu erkeğinin hakkında detaylı bilgileri vereceğiz, sizlerle paylaşacağız. Terazi burcu erkeği dayanışmacı, zarif bir kişiliğe sahiptir. Kararsız olan terazi burcu erkeği oldukça sosyaldir. Eğlenmeyi ve gezmeyi çok sever. İnsanlar ile uyum içerisinde olmayı tercih eden terazi burcu erkeği aynı zamanda sevilmeyi ve sevmeyi de çok sever. Sizin terazi burcu erkeğin temel ve fiziksel özellikleri, terazi burcu erkeğinin ve olumsuz yanları, iş, aşk ve cinsel hayat hakkında birçok bilgiyi bu videoda bulabilirsiniz. Medyum Umut'la birliktesiniz. Lütfen abone olup, beğenip ve değerli yorumlarınızı bizden esirgemeyiniz. Terazi burcu erkeği hava burçları arasında yer alır. Eğlenmeyi ve gezmeyi seven terazi burcu erkeği donuk ve zorba insanlardan nefret eder. Bu burcun erkekleri sanat ve iş dünyasında oldukça başarılı olur. Terazi burcu erkeklerin temel özellikleri nelerdir? Oldukça mantıklı olan terazi burcu erkeği aynı zamanda oldukça mantıklı davranır. Bu burcun erkekleri gülümsemeyi ve mutlu olmayı severler. Çekici ve neşeli kişilikleri ile ön planda çıkan terazi burcu erkekleri karşısındaki insanları hızla etkiler. Terazi burcu erkeğinin fiziksel özellikleri. Terazi burcu erkeği çok çekici ve fiziksel bir görünüme sahip. Bu erkekler genelde uzun boylu olurlar. Ancak terazi burcu erkeğinin vücut yapısı kilo almaya meyillidir. Ayrıca terazi burcu erkeğinin saçları dalgalı ve parlak bir yapıya sahiptir. Küçük burunlu ve gözleri de aynı zamanda küçük olur. Terazi burcu erkeğinin olumlu özellikleri. Terazi burcu erkeği oldukça mantıklı kararlar vermeyebilir. Ancak saygı olarak bilinen bu burcun erkekleri büyüleyici ve duygusaldır. Aynı zamanda diplomatik yapıları olan terazi burcu erkekleri oldukça zarif ve narif olaraktan dayanıyorlar. Terazi burcu erkeğinin olumsuz özellikleri. Kararsız bir yapıya sahip olarak bilinen terazi burcu erkekleri aynı zamanda değişen bir ruh haline sahiptir. Bunun yanı sıra kolay etkileyebilen terazi burcu erkeği kincidir. Aynı zamanda terazi burcu erkekleri oldukça flörtçü davranışlarda da bulunabilir. Terazi burcu erkeği aşk hayatı. Terazi burcu erkekleri mükemmel bir aşıktır. Büyük bir sevgi anlayışına giren terazi burcu erkeği eşine ve sevgilisine sürprizler yapmayı çok sever. Aynı zamanda terazi burcu erkekleri aşksız yaşama korkusu vardır. Bu nedenle sürekli ilişkiler içerisinde yer almayı tercih eder.
Terazi burcu erkeğinin hayatı. Terazi burcu erkeği sanatsal konularda yeteneklidir. Aynı zamanda huzursuz bir stres ve stressiz bir ortamda çalışmaktan hoşlanır. Mutlu bir alanda çalışmak isteyen terazi burcu erkeği güzel ve keyifli ortamlarda çalışmak ister. Bu burcun erkekleri genelde masa başı ve keyifli ortamlarda çalışmak isterler. Terazi burcunun cinsel hayatı. Venüs hakimiyeti olan terazi burcu erkekleri oldukça çekicidir. Cinsel çekim gücü olan terazi burcu erkeği yatakta da oldukça tatminkardır. Aynı zamanda eşleriyle uyum sağlayan terazi burcu erkeği yatakta partnerini mutlu etmek için her türlü arzuya karşılık verir. Terazi burcu erkekleri nelerden hoşlanır? Terazi burcu erkeği estetik ve hoş ortamları sever. Çiçekler ve mutlu eden sürprizlerden hoşlanır. Bunun yanı sıra terazi burcu erkekleri sevdikleriyle vakit geçirmeyi mutluluk duyar. Aynı zamanda terazi burcu erkekleri ailesi ve sevdikleriyle zaman geçirmekten de büyük bir mutluluk duyarlar. Terazi burcu erkeğin hoşlandığını nasıl belli eder? Terazi burcu erkeği kişiye sürpriz yapmayı çok sever. Aynı zamanda bu burcun erkekleri aynı zamanda hoşlandıklarını belli etmek adına çeşitli sürprizler yapar. Oldukça girişken ve terazi burcu erkeği hoşlandığını rahatça ve açıkça ifade edebilir. Terazi burcu erkeği kıskanç mıdır? Çok fazla ilgi görmeye meyilli olan terazi burcu erkeği yeri geldiğinde sevdiğini kıskanır. Bu burcun erkekleri gereksiz kıskançlık yapmak yerine daha makul kıskançlıklar yapar. Sevdiklerini her zaman kıskanır ve saklarlar. Terazi burcu erkeği nasıl affeder ve nasıl barışır? Terazi burcu erkeği kin tutmaz. Sevdiği kişiler kendilerini kırmış dahi olsa ufak tefek ayrılıklar ardından affeder ve kolay bir şekilde barışırlar. Terazi burcu erkeğinin gönlünü almak oldukça kolaydır. Onlara küçük sürprizler ile hemen barışırlar. Terazi burcu erkeği nasıl geri döner? Terazi burcu erkeği asla kin tutmaz. Aynı zamanda kolay kolay sevdiklerine vazgeçmez. O nedenle güzel bir söz veya güzel bir gülümseme dahi terazi erkeğini kendine geri döndürmesine yardımcı olur. Terazi burcu erkeği giyinir? Sosyal yaşamda eğlenmeyi seven terazi burcu erkeği kıyafet seçiminde ve görünümünde de çok önem verir. Bu nedenle terazi burcu erkeği oldukça şık ve zarif giyimler seçmeyi tercih eder.
Terazi burcu erkeği nasıl ikna edilir? Terazi burcu erkeği eğlence hayatı ve sosyal ortamlarda etkilenir. Aynı zamanda terazi burcu erkeği anlaşılmak ister. Bu burcun erkekleri anlaşıldıklarını istedikleri anda kolay bir şekilde ikna edilebilir. Terazi burcu erkeği nasıl sever? Terazi burcu erkekleri aşkı da derinden yaşamayı sever. Yalnız kalmak her zaman korkan terazi burcu erkekleri hayatından mutlaka bir ilişkisi olur. Bunun yanı sıra nazlı ve terazi burcu erkeği aşık olduğu kişiyi el üstünde tutar. Terazi burcu erkeği nasıl aşık olur? Terazi burcu erkeği aşık olduğunda bambaşka birine dönüşür. Birini gerçekten çok beğenen terazi burcu erkeği bu noktada naz yapar. O nedenle karşı taraftaki ilk adımı bekleyerek emin olmak ister. Terazi burcu erkeği nasıl kadınlardan hoşlanır? Terazi burcu erkeği sosyal ve dinamik kadınlardan hoşlanır. O nedenle terazi burcu erkeği ayakları üzerinde duran, bunun yanı sıra neşeli ve hayat dolu kadınları sevmeyi tercih eder. Terazi burcu erkeği nasıl hediyelerden hoşlanır? Özel günlerde önem veren terazi burcu erkeği saat, takı, kol düğmesi ya da teknolojik ürünlerden hediye edinebilmesinden hoşlanır. Terazi burcu erkeğinin ilgi alanlarına ve yeteneklerine göre hediyeler alınması oldukça mutlu eder. Terazi burcu erkeği nasıl affeder? Kolay kolay sinirlenmeyen terazi burcu erkeği küstüğün onunla barışma sağlamak oldukça zordur. Bu nedenle terazi burcu erkeğini küstürmemek için dikkatli davranmak gerekir. Aynı zamanda terazi burcu erkeği gerçekten karşısındaki kişiye değer veriyorsa kendiliğinden affedecektir. Terazi burcu erkeği nasıl pişman olur? Terazi burcu erkeği yaptığı davranışlardan memnun değil ise pişmanlık duyar. İstemeden yaptıkları bir davranış ya da düşünce nedeniyle terazi burcu erkeği pişmanlık duyması elden değildir. Terazi burcu erkeği nasıl mutlu olur? Terazi burcu erkeği eğlenmek ve dolu dolu hayat yaşamak her zaman mutlu eder. İstediği bir işte çalışan terazi burcu erkeği oldukça mutlu olacaktır. Terazi burcu erkeği nasıl aşık edilir ve nasıl elde edilir? Neşeli bir hayat dolu kadınlar terazi burcu erkeğinin kolay bir şekilde kendilerine aşık ederler. Aynı zamanda gülümsemeyi ve seven çekici kadınlar da terazi burcu erkeğini kolaylıkla elde edebilirler.
Terazi burcu erkeği nasıl bir sevgilidir? Terazi burcu erkeği oldukça da hayat dolu ve romantik bir sevgilidir. Bunun yanı sıra terazi burcu erkeği hayatındaki kişiyi özel hissettirmek için elinden gelen her şeyi yapar. Terazi burcu erkeği nasıl bir baba olur? Evlendiklerinde baba olmayı çok isteyen terazi burcu erkeği oldukça iyi bir babadır. Aynı zamanda çocuğuna da büyük bir sevgiyle bağlanır. Terazi burcu erkeği hangi rengi sever? Terazi burcu erkeği sarı, turuncu, kırmızı gibi sıcak ve açık renkleri sever. Terazi burcu erkeği hangi yemekleri sever? Terazi burcu erkeği yemek ayrımı yapmaz. Zeytinyağlı yemekleri seven terazi burcu erkeği aynı zamanda balık yemeği de asla vazgeçmez. Medyum Umut'la birlikte oldunuz. Herkese kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Lütfen kanalımızı beğenip abone olmayı, diğer yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Medyum Umut'lasınız. Herkese kucak dolusu sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Herkesi en içten dualarımızla devam ediyoruz.